Herkese merhaba arkadaşlar. Kötü Kız beşinci ay beşinci bölüm bitmişti biliyorsunuz. altıncı bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hemen altıncı bölüme başlayalım. Evet. Öbür bölümde. Neyse. Hadi kahvaltı hazırlıyoruz biz, yemek yapacağız. Pis kız. Kötü kız. Hı. Kötü kızı sadece su. Ay buralar çok dağınık. Düzenleyemedim. Kötü kızımı yaptırsam diyeceğim. Yok ya yazık diyeceğim. Yazık falan değil. Hemen çocuklarıma bunlardan koyuyorum. Çocuklarıma çok güzel pasta. İkisine de. Allah. Dolabımız çok karışık ama neyse. Aç bir koku. Getirdim yemeklerimizi. King sen ya, King sen niye oraya? Bilmiyorum. Aç bir Coca-Cola. Bunlar bizim çocuklarımız. Anne kedi kıza ne yaptın? Sadece ona bir su. İyi yaptın. Biz herhalde. Kötü kız hadi gel. Ay bana çok güzel yemekler. Ay teşekkür ederim. O senin değil pis. Gel buraya otur. Gerçekten mi? Bu senin sadece. Ay özel yemeğim var herhalde. Hayır tabii ki de. Ay pislik misin sen ya? Kötü, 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 kötüler. Bu dört kişi kötüler. Neyse içiyorum. Yemeğim bitti benim. Ha, çok güzel oldu. Hadi çocuklar yiyin. Bitti. Yine kalırsan iç tatlım. Verin bardakları bana canlarım. Sen de ver. Kötü. İyi mutfağı toplayayım ben bari. Tabaklar. Tabaklarımız burada da işte. Neyse.
Kastedemem. Ay, ay bunlar kalmış hep. Onları götürürüm ya. Bununla mı uğraşacağım şimdi? Ya da kötü kız götürür. Bilmiyorum. Neyse hadi çocuklar gelin. Hemen şunların oyuncağını kıralım. Bir tane daha çut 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 çut. Anne oyuncağımızı kırdı. Ah, ne yapıyorsun be? Saf mısın sen? Aa, aa, ne yapıyorsun? Çok ayıp. Yenisini aldın zengin. Ay kızım dur ben bunu tamir edeyim. Tamamdır. Tamir edeyim. Annem güzel oldu mu? Oldu kızım, oldu oldu, merak etme sen. Bak yüzüğünü de tamir ettim. Topunu da koyayım. Burada kalsın. Bak para da var. Parayı da buraya koyalım. Tamam anneciğim. Tek seni çok seviyorum. Ay ben de seni kızım. Ay Safa bak be. Öpüyor burada kızını. Canım benim. Midem bulan. Ah, gerçekten senin miden mi bulanıyor canım? Şimdi biraz iyilik yapacak. Evet, midem bulanıyor. Arkadaşlar şimdi biraz iyilik geliyor. Evet ama... Ay tamam hemen kus.
Para kusuyorsun sen. Evet, çünkü ben zenginim. Hı, daha çok güzel. Allah seni kahretmesin ya. Neyse kötü kız. Umursamayacağım seni. Çocuklar siz uyuyun isterseniz. Yukarıya çıkmayalım mı anneciğim? Kötü kız yatağımıza bir şey yapmış. Bir şey dökmüş ıslak. Ah ona ah. Neyse, tamam. Tamam canlarım. Uyuyun bakalım. Uyudular. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölüm de bitmiştir. Neyse uyuyayım ben de. Herkes uyuyor şu an. Uyuyorlar arkadaşlar şu an herkes. Diğerleri de uyudu. Bu bölüm de bitmişler. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.